Haydi başlayalım. Nine, hayal, oyun kelimeleri birer renk olsaydı sizce bunlar hangi renkler olurdu? Sebeplerini açıklayınız. Nine kahverengi olurdu. Çünkü kahverengini seven kişiler genellikle daha olgun, sakin ve güvenilir olur. Sadelikten hoşlanırlar ancak yalnızlıktan hoşlanmazlar. Hayal mor olurdu. Çünkü beyinsel faaliyetlerin ve sanatsal düşüncelerin artmasını sağlayan bu renk, ifade edilen özelliği sayesinde sanatçıların da vazgeçilmezi olur. Mor rengi seven ve mor renkten ilham alan kişiler genellikle duygusal ve ruhsal dünyasına önem veren kişiler olur. Çocuk turuncu olurdu. Çünkü dışa dönük bir renk olan turuncu oldukça heyecan verici bir anlama da sahip. Mutluluk verici, çarpıcı, dinamik ve insanın içini kıpır kıpır yapan bu renk umudun da en güzel temsilcileri arasında. Atasözü kelimesine bu ismin verilme sebebi ne olabilir? Bir sözün atasözü haline gelmesi için sizce ne kadar süre geçmesi gereklidir? Tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Atasözü geçmişten günümüze gelen uzun deneyimlerden yararlanarak kısa ve özlü öğütler veren, toplum tarafından benimsenerek ortak olarak kullanılan kalıplaşmış sözlerdir. Bir sözün atasözü olabilmesi için çok uzun seneler geçmelidir. Aile büyüklerinizden sıkça duyduğunuz atasözü ve deyimler nelerdir? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Atasözleri: Acele işe şeytan karışır, ateş düştüğü yeri yakar. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Sinek küçüktür ama mide bulandırır. Deyimler: ağzı laf yapmak, dağdan gelip bağdakini kovmak, haber uçurmak, kabak tadı vermek, papucunu ters giydirmek. Okumaya başlamadan önce metnin görsellerini, biçimini ve renklendirilmiş bölümlerini gözden geçiriniz. Okuma amacınızı göz önünde bulundurarak metni sessiz okuyunuz. Annem yeryüzüydü, babam gökyüzü. Ömrümün en güzel renklerini Anadolu'nun kalbinde geçen çocukluğumda biriktirmiştim. Bunu yıllar yıllar sonra anladım. Yüksek bir dağın başındaki köyümüz denize uzak ama sanki gökyüzüne çok yakındı. Köyün sokaklarının yanı sıra çevredeki tepeler, çayırlar, harman yeri ve meyve bahçeleri hep oyun alanımızdı. Gündüzleri güneş, bulutlar, kuşlar, keçiler, inekler, böcekler ve bitkiler çoğu zaman oyunlarımızın bir parçası olurdu. Geceleri ise ay ve yıldızlar. Büyüklerimiz kadar yerdeki toprak veya gökteki bulutlar da bir şeyler anlatırdı bize. Köydeki ihtiyarlar bulutlara veya uzak dağların ucundaki ufuklara bakıp hava durumunu tahmin ederlerdi. Nasıl oluyor da her seferinde dedikleri doğru çıkardı. Doğanın fısıldadığı işaretlere bakıp o hafta havanın nasıl olacağının, o yıl kışın sert geçip geçmeyeceğinin, o yaz hangi meyvelerin bol olacağının ipucunu verirlerdi. Doğanın sesleriyle ve renkleriyle bütünleşen bir bilgelik vardı etrafımızda.
O zamanlar farkında olmasak da kış gecelerinde kandil ışığı altında babaannemin anlattığı masallar, yazın tarlada çalışırken dedemin ara sıra söylediği türküler, başta annem olmak üzere tüm büyüklerimiz her sözün sonuna eklediği atasözü veya deyimler hep yeni bir bilgi ve farklı bir ışık katmış hayatımıza. Soğuk havalarda annemden kar yağsın kaygı yağmasın sözünü duydukça umutla her zorluğun aşılabileceğini öğrenmişim. Ya da annemin sıkça söylediği acele işe şeytan karışır sözüyle serin kanlı olmanın önemini, sebepsiz kuş yuvadan uçmaz sözüyle de her şeyin bir nedeni olduğunu nakış gibi işlemiş belleğime. Babamın bin bilsen de bir bilene danış veya soran dağlar aşmış, sormayan ovada yolunu şaşmış sözleri sayesinde istişare edip ortak akılla iş yapmanın değerini anlamışım. Dedemden duyduğum ne ekersen onu biçersin ile anneannemin sıkça söylediği hazıra dağlar dayanmaz ve ödünç yiyen kesesinden yer öğütlerini duydukça ancak azimle çalışıp çaba göstermenin karşılığını alabileceğimi inanıp inancım artmış. Babaannemin bir tutam tarhana varsa ehline pişirt sözü işi bilene yaptırmanın önemini öğretmiş. Dayımın çala çala bir hava bulunur sözünü duydukça zamanla her şeyin bir şekilde yoluna girebileceğini anlamışım. Bunlar gibi birçok söz dilime işlemiş. Bugün de kullanmaya devam ediyorum. Hatırlıyorum da çocukluğumda bazen evde yatağa uzanıp kitap okurken düşüncelere dalar giderdim. Büyüklerimden duyduklarımın okuduğum hikaye ve masallarda yazılanlar kadar renkli olduğunu hissederdim. Duyduklarımı kendi masalıma, hikayeme dönüştürdüğüm uzun hayaller kurardım. Yıllar içinde birçok kitaba ve yazıya dokunduktan sonra iki şairin Türkçe ile ilgili dizelerini görünce aslında dil sevgisinin çocuklukta oluştuğunu anladım. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Türkçem Benim Ses Bayrağım dizesiyle Cemal Süreyya'nın Yunus Emre'yi tanımlarken söylediği Yunus ki süt dişleri Türkçenin dizeleri bana kendi çocukluğumu anımsattı. İşte o zaman çocukluk dünyamda annemin toprak gibi eliyle, diliyle beni büyüten yeryüzüm olduğunu, babamın da gökyüzüm gibi hayatıma ufuklar açtığını hissettim. Onlardan başka tanıdığım olan birçok yıldız, güneş ve ay ile çocukluğumun gökyüzü aydınlanmış. Çocukluğumda duyup gördüklerim bugün hayatıma renk ve ışık katmaya devam ediyor. Tolga Erenus. bir. Anlayalım. A. Bakraç denince aklınıza neler geliyor söyleyiniz. Bakraç denince aklıma küçük kova geliyor. B. Kare kodu okutarak Bakraç adlı dijital içeriğe ulaşınız. Evet, dijital içeriğe ulaştım. C. İçeriğin konusu nedir söyleyiniz.
Bir çocuğun bakraç kelimesinin anlamını tahmin etmesi. Ç. İçerikteki kahraman bakraç kelimesinin anlamını tahmin etmeye çalışırken hangi yollara başvuruyor söyleyiniz. Mantık yürütüyor, gözlem yapıyor, büyüklerin sözlerini dinliyor ve sözlüğe bakıyor. iki. Anlayalım. A. Annem yeryüzüydü, babam gökyüzü. Metnini tekrar gözden geçiriniz ve anlamını bilmediğiniz kelime, kelime gruplarını belirleyiniz. Birinci anlayalım etkinliğinden yola çıkarak bu kelime ve kelime gruplarının anlamlarını tahmin ediniz. Anlamını bilmediğim kelime harman yeri, tahminim buğday başaklarının samandan ayrıldığı alan. Ufuk kelimesinin tahmini anlamı yeryüzü ile gökyüzünün birleşmiş gibi göründüğü yer. Kandil ışığının e, tahmini anlamı kandilden çıkan ışık. Kaygı kelimesinin tahmini anlamı endişe. İstişare kelimesinin tahmini anlamı toplantı. B. Kelime kelime gruplarının anlamlarını Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Tahmininizin doğru cevaba yaklaşma durumuna göre yıldızları boyayınız. üç yıldız tahminim doğru, iki yıldız tahminim kısmen doğru, bir yıldız tahminim doğru değil ifadelerini karşılamaktadır. Evet, harman yeri e, kelimesinin tahmini kısmen doğru. iki tane yıldız boyayalım. E, ufuk kelimesinin tahmini doğru olduğu için üç tane yıldız boyadım. Kandil ışığı ise arkadaşlar kısmen doğru. Kandil ışığı da e, doğru bir tahmin. Kaygı doğru bir tahmin. İstişare de kısmen doğru. üç. Anlayalım. A. Aşağıdaki kelime kelime gruplarının bir arada olma gerekçesini belirleyip söyleyiniz. Bu gerekçeye uygun olacak şekilde metinden birer kelime kelime grubu belirleyiniz ve bu gruplara örnekteki gibi ekleyiniz. İspanyolca, Hintçe, Türkçe, Japonca, baba, dayı, dede, nine, ezogelin, mercimek, mantar, domates, masal, deyim, atasözü, türkü, bebeklik, yaşlılık, ergenlik, çocukluk, dil sevgisi, vatan sevgisi, doğa sevgisi, evlat sevgisi. B. Eklediğiniz kelime, kelime gruplarından hangileri metni daha iyi yansıtmaktadır söyleyiniz. Evet, metni daha iyi yansıtanlar Türkçe, sonra atasözü ve dil sevgisi. dört. Anlayalım. A şıkkı. Okuduğunuz metindeki farklı renkte yazılmış ifadeleri inceleyiniz. Bu ifadelerin ortak özelliği ne olabilir söyleyiniz. Sözleri ve deyimler. B. Metinde aynı özelliği taşıyan başka ifadeler var mı? Metni bu açıdan gözden geçiriniz ve belirlediğiniz ifadelerin altını çiziniz. Acele işe şeytan karışır. Ne ekersen onu biçersin. Sebepsiz kuş yuvadan uçmaz. C. Bu ifadeler metne anlamca nasıl bir katkıda bulunmuştur? Bu ifadelerin yerine başka hangi ifadeler kullanılabilirdi söyleyiniz. Evet, bu ifadeler anlatımı etkili kılmıştır ve söyleneni açıkça, kolay, anlaşılır bir şekilde dile getirmiştir.
Ne ekersen onu biçersin sözünün yerine ne yaparsan karşılığını bulursun getirilebilir. beş. Anlayalım. Okuduğunuz metindeki kahramanın çocukluğu ile ilgili aşağıdaki ifadelerin doğruluk durumunu değerlendiriniz ve örnekteki gibi ifade doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Bu cevaplara ulaşmanızı sağlayacak gerekçeleri metinden belirleyip söyleyiniz. Oyunlarını çoğunlukla evde oynamaktadır. Yanlış arkadaşlar. Aile bağları güçlü bir ortamda büyümüştür. Evet. Bu ifade doğrudur. Buraya D yazalım. Okuma ve yazmayı sevmektedir. Evet, bu da doğrudur. Oyunlarını genellikle yalnız oynar. Hayır, yanlış arkadaşlar. Yalnız oynamıyor. Doğada vakit geçirmekten hoşlanır. Evet, bu da doğrudur. Sahil oyunlarının bir parçası olmuştur. Hayır, bu da yanlış. Genelde köyde harman yerinde oyun oynuyorlarmış. altı. Anlayalım. A. Yandaki kare kodu okutarak Lafla Peynir Gemisi Yürür mü adlı içeriği izleyiniz. İzledim. B. İzlediğiniz içerikteki hikaye unsurlarını belirleyerek yazınız. Zaman bir zamanlar. Yer İstanbul. Kahramanlar Edirneli Aksi Yusuf, gemi kaptanı ve tayfalar. Olay: Aksi Yusuf'un peynirlerini para ödemeden göndermek istemesi, gemi kaptanının lafla peynir gemisi yürümez demesi. C. İzlediğiniz içerikte yer alan kahramanlar arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Aksi Yusuf peynir tüccarı ve işveren, gemi kaptanı ise iş alandır. Ç. Hikayenin geçtiği şehir deniz kıyısında yer almasaydı olay örgüsü bu durumdan nasıl etkilenirdi? Peynirler gemiyle değil de trenle veya kamyonetle götürülürdü. Bu sefer deyim lafla peynir treni yürümüyor şeklinde olurdu. bir. Anlatalım. A. Metinde geçen soran dağlar aşmış, sormayan ovada yolunu şaşmış ifadesiyle anlatılmak istenen ne olabilir? Aşağıdaki sorulardan hareketle tartışınız. Günlük yaşamınızda karşılaştığınız güçlük ve kolaylıklar bu yer şekillerinden hangileri ile ilişkilendirilebilir? Yer şekillerinden dağ ve ovanın hangi özellikleri bu sözün anlamı ile ilişkili olabilir? Evet. Bilmediği şeyi bilene soran en güç işlerin altından kalkar fakat sormayan güçlükler içinde yuvarlanır gider. Güçlükler dağ ile, kolaylıklar ova ile ilişkilendirilir. Dağların aşılması zordur, ovada yürümek ise kolaydır. B. Etkinliğin A maddesindeki sözü bir dörtlüğe dönüştürmek için iki dize daha yazınız. Soran dağları aşmış, sormayan ovada yolunu şaşmış. Soran hedefine ulaşmış, sormayan ise kaybolmuş. C. Yazdığınız dörtlüğü aşağıdaki yönergelerden birini seçerek uygun şekilde seslendiriniz. Şarkı gibi söyleyiniz, heyecanlı bir şekilde söyleyiniz, telaşlı bir şekilde söyleyiniz, uzaktaki birinin duyabileceği şekilde söyleyiniz, yanınızdaki kişiye fısıldayarak söyleyiniz, tek nefeste söyleyiniz. Her bir dizede yandaki şekil üzerinde yer alan komutlara göre ses düzeyinizi değiştirerek söyleyiniz.
Evet, ben bunu tek nefeste söylemeyi tercih edeceğim. Soran dağlar aşmış, sormayan ovada yolunu şaşmış, soran hedefine ulaşmış, sormayan ise kaybolmuş. iki. Anlatalım. A. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Bu görseller birer ses ile ifade edilseydi bu sesler neler olurdu? Dilimizde bu seslerle ilgili kelime, kelime grupları var mı? Tartışınız. Arı sesi vız, su sesi şırıl şırıl, balonun patlaması pat, çocuğun hapşurması hapşu, tencerenin kaynaması fokur fokur. B. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili ifadeler yerine hangi kelime grupları getirilebilir? Etkinliği A maddesinden hareketler ifadeleri düzenleyip söyleyiniz. Top cama vurunca cam tuzla buz oldu. Top cama vurunca cam patladı. Tencereden kaynayan sütün sesi geliyordu. Tencereden kaynayan süt fokurduyordu. Karların erimesiyle beslenen dere coşkuyla akıyordu. Karların erimesiyle beslenen dere şırıl şırıl akıyordu. üç. Anlatalım. A. Aşağıdaki metni sessiz okuyunuz. Bir tutam tarhana varsa ehline pişirt. Atasözünü duyunca senin de aklına şöyle dumanı üstünde bir kase tarhana çorbası geldi mi? Çorbanın ana malzemesi olan tarhananın nasıl yapıldığını hiç düşündün mü? Peki, tarhana fireğini hiç duydun mu? Bizim oralarda bekarlara düğünün ne zaman diye sorulmaz mesela. Keşkeğini ne zaman yiyeceğiz denir. Sahi keşkeği duymuş muydun? Ya da kömbeyi, şibiti, pelederi, üfelemeçi duymadıysan söyleyeyim. Bütün bunlar yöresel yiyecek isimleri. Dilimizin bir güzelliği de bu. Mutfak kültürümüzdeki unsurların isimlerinin yörelerimize göre değişmesi. B. Ön bilgilerinizden hareketle yaşadığınız yöreye ve Türkiye'ye özgü yemekleri düşününüz. Bu yemeklerden en sevdiğinizi belirleyiniz ve aşağıdaki soruları cevapladığınız bir konuşma yapınız. Bu yemek hangi isimlerle biliniyor? Yemek için hangi malzemeler gerekiyor? Yemeğin yapımında özel bir mutfak gereci kullanılıyor mu? Ailenizden ya da yakın çevrenizden bu yemeği en iyi yapan kişi kim? Yemek nasıl yapılıyor? Yemeğin yapım aşamaları neler? Yemeği sevme sebebiniz nedir? Yemeğin yapıldığı özel bir gün ya da olay var mı? Bu yemek tirit ismiyle biliniyor. Yemek için gerekli malzemeler beş yüz gram dana eti, iki üç adet tırnak pide, bir su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Yemeğin yapımında özel bir mutfak gereci kullanılmıyor. Ailemde bu yemeği en iyi yapan kişi anneannem. Yemeğin yapım aşamaları. Tirit tarifi için düdüklü tencereye etleri alın ve kavurun. Kapağını kapatıp etler didik didik oluncaya kadar pişirin. Pideler küp küp kesin, servis tabağına alın. Üzerine et suyundan gezdirip pideleri ıslatın. Çırpılmış yoğurdu ekleyin. Sos tenceresinde yağı kızdırın, etleri yoğurdun üzerine ekleyin. En son yağı gezdirip maydanozla süsleyin. Tirit hazır. Yemeği sevme sebebim çok lezzetli olması. Bu yemek davetlerde ve düğünlerde yapılır.
C. Konuşmanız sırasında yabancı dillerden alınan ve dilimize henüz yaygınlaşmamış kelimelerin Türkçelerini kullanmaya özen gösteriniz. A. Konuşmanızı aşağıdaki puan çizelgesini kullanarak değerlendiriniz. Ölçütteki her bir davranışı gerçekleştirme durumunuza göre yıldızlarınızı yay ayraç içine çiziniz. Kelimeleri doğru ve anlaşılır bir biçimde söyledim. Evet, buraya beş yıldız yapalım. Açık, anlaşılır, yalın ve doğru cümleler kullandım. beş yıldız. Dilimizde yaygınlaşmamış yabancı kelimelerin Türkçelerini kullandım. beş yıldız. Konuşma sırasında ön bilgilerimden yararlandım. beş yıldız. B. Topladığınız yıldızları hesaplayarak aşağıdaki ifadeleri tamamlayınız. Topladığım yıldız sayısı yirmi. Kendime aferin. Kelimeleri doğru ve anlaşılır bir biçimde söylemede, açık, anlaşılır, yalın ve doğru cümleler kurmada, dilimizde yaygınlaşmamış yabancı kelimelerin Türkçelerini kullanmada, konuşma sırasında ön bilgilerimden yararlanma konusunda çok iyiyim. dört. Anlatalım. Dilimiz Türkçe adlı bir yarışmaya katıldığınızı düşününüz. Numaralandırılmış soruların cevaplarını aşağıdaki kutulara yazarak ilerleyiniz. beş dakika süreniz olduğunu, her kutunun puan değerinin on olduğunu, yıldızlı kutuların iki katı puan kazanacağınızı unutmayınız. bir. Yeni nesil yarı yapışkan eğlence hamuru olarak tanımlanan slime kelimesi için Türkçe karşılık yazınız. Oyun hamuru. iki. Hangi kelimeyi kullanmayı tercih edersiniz? A. Tıpkı basım. B. Fotokopi. Evet, tıpkı basımı kullanmayı tercih ederim. üç. Böcekler, sürüngenler ve bazı bitki türlerinin yaşadıkları doğal alanların taklidi olan akvaryum benzeri yapay yaşam alanları olarak tanımlanan teraryum kelimesi için Türkçe karşılık yazınız. Toprak akvaryumu. dört. Cüneyt Arkın için hangi kelimeyi kullanmayı tercih edersiniz? A. Yıldız, B. Star. beş. bir. Voleybol ve teniste topu yukarıdan aşağıya doğru sertçe vurma, küt. iki. Basketbolda yakın mesafeden topu sertçe sepete geçirme olarak tanımlanan smaç kelimesine Türkçe karşılık yazınız. Sert vuruş. altı. Hangi kelimeyi kullanmayı tercih edersiniz? A. Drone, B. Uçan göz. B. Uçan göz. Uçan gözü kullanmayı tercih ederim. Türkçe olduğu için. yedi. Bir otomobilin arkasına takılan veya hem taşıt hem konut olarak kullanılan üstü kapalı ev özelliğinde araç olarak tanımlanan karavan kelimesine Türkçe karşılık yazınız. Gezen ev. sekiz. Hangi kelimeyi kullanmayı tercih edersiniz? A. Mouse, B. Fare. Ben Türkçe olduğu için fareyi kullanmayı tercih ederim. beş. Anlatalım. A. Aşağıdaki cümleleri sesli okuyunuz. Bu sırada anlam bütünlüğünü korumak için nerelerde duraksadığınıza dikkat ediniz. Türkçe dersini severim demiş.
Kütüphaneye uğramayı unutmayın diyerek sınıftan çıktı. Ayakkabılarını giydi. Kapıda bekleyen ninesine yarın da masal anlatacak mısın diye sordu. B. üç virgül hakkınız olsaydı bu virgülleri cümlelerde nerelere yerleştirirdiniz? Cümlelerin üzerinde gösteriniz. Türkçe dersini severim demiş. Buraya bir virgül. Kütüphaneye uğramayı unutmayın diyerek sınıftan çıktı. Buraya bir virgül. Ayakkabılarını giydi. Kapıda bekleyen ninesine virgül yarın da masal anlatacak mısın diye sordu. altı. Anlatım. A. Aşağıdaki tabloyu inceleyiniz. Virgülün işlevi. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konur. Atatürk, Türk dili dillerin en zenginlerindendir dedi. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlenin bitimine konur. Türkçenin en uzun kelimesi nedir diye sordu. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Elindeki sözlüğü uzattı. Öğrencisine dil her kapıyı açar dedi. B. Tablodan hareketle aşağıdaki cümlelerde renkli yazılmış virgüllerin hangi amaçla kullanıldığını belirleyiniz. Virgülün aynı amaçla kullanıldığı cümleleri gruplandırınız. bir. Bu deyimin hikayesini merak ediyorum demiş. Arkadaşlar bu, bu gruba girer bu cümle. iki. Kendi Gök Kubbemiz adlı kitabı okuyalım diye teklif etti. ikiyi buraya yazalım. üç. Kelimeler atalarımızın işlediği söz mücevherleridir diyor. üçü buraya yazalım. dört. Eve hızlıca geldi. Alt komşusuna akşamki mani atışmasına yetişelim dedi. Evet, dördü buraya yazalım. beş. Bebeğimi hep ninniyle uyuttum diyor. Evet, beşi buraya yazalım. altı. Öğretmenine bugün hangi türküyü dinleyeceğiz diye sordu. Evet, altıyı buraya yazmalıyız. yedi. Tekerlemeler akıcı konuşma becerinizi geliştirir dediler. Evet, yediyi buraya yazalım. sekiz. Sözlüğü uzattı arkadaşına. Kelime tahmin etme oyununa ne dersin diye sordu. sekizi buraya yazalım. dokuz. Bilmecenin cevabını buldun mu dedi. dokuzu da buraya yazalım. C. Bu grupları oluşturan cümlelerin numaralarını A etkinliğindeki tablonun ilk sütununa yazınız. Ç. Defterinize virgülün öğrendiğiniz işlevlerine yönelik birer cümle yazınız. Öğretmenim daha çok çalışmalısın dedi. Akşam yemekte ne var diye sordu. Otobüs şoförü yolculara kapı önünde beklemeyelim dedi. yedi. Anlatalım. A. Aşağıdaki cümlede altı çizili ifadenin işlevini fark etmeye çalışınız. Türküler söylemek ile türküler de söylemek arasındaki farkı aşağıya yazınız. O akşam dedem türküler de söylemişti. Türküler söylemek dendiğinde sadece türkü söylenildiği anlaşılır. Türküler de söylemek dendiğinde türkünün dışında başka şeyler de söylendiği anlaşılır. B. Aşağıdaki cümleyi sesli okuyunuz. Ardından altı çizili ifadeyi çıkarıp cümleyi tekrar okuyunuz. Cümlede geçen altı çizili ifadenin işlevini arkadaşlarınızla tartışınız.
Türkülerde neşe, keder, umut var. Türküler, neşe, keder, umut var. Evet, altı çizili kelimeyi çıkardığımızda cümlenin anlamı değişti. Eksik kaldı arkadaşlar. C. Öğrendiklerinizden hareketle aşağıdaki cümlelerde altı çizili ifadelerin yazımındaki farkı belirleyip söyleyiniz. Öğretmen kardeşime kitap da hediye etmiş. Kitapta güzel bilmeceler var. Şimdi ilkindeki D eki ayrı yazılmış. İkincisindeki D eki bitişik yazılmış arkadaşlar. Bunların farkı ayrı ve bitişik yazılmalarıdır. Ç. Okuduğunuz metinden ayrı yazılan D D A ve bitişik yazılan D D A T T eklerini bulunuz. Bu örneklerin yer aldığı birer cümleyi defterinize yazınız ve bunların neden ayrı ya da bitişik yazıldığını arkadaşlarınızla tartışınız. Bağlaç görevinde kullanılan D D A eki ayrı yazılır. Bunun parçadaki örnekleri: büyüklerimiz kadar yerdeki toprak ve gökteki bulutlar da bir şeyler anlatırdı bize. O zamanlar farkında olmasak da. Bunlar gibi birçok söz dilime işlemiş. Bugün de kullanmaya devam ediyorum. Evet, buradaki ekler ayrı yazılmış. Ek görevindeki D D A bitişik yazılır. Parçadan örnek cümleler. Yüksek bir dağın başındaki köyümüz, oyun alanımızda, kış gecelerinde kandil ışığı altında, çocukluğumda bazen evde yatağa uzanıp kitap okurken, çocukluğumda duyup gördüklerim. Evet, burada da D D A ekleri bitişik yazılıyor. D D A ekini cümleden çıkardığınız cümlenin anlamında önemli bir değişiklik olmuyorsa o D D A bağlaçtır ve ayrı yazılır. Eğer cümle anlamı bozuluyor ya da anlam düşmesi oluyorsa o D D A bulunma durum ekidir ve bitişik yazılır. Görevimizi bilelim. Kütüphaneler, güvenilir genel ağ adresleri, öğretmenleriniz ve konuya dair bilgi sahibi olan büyükleriniz ve benzeri kaynaklardan ulaşabileceklerinizi belirleyiniz. Bu kaynaklardan yararlanarak farklı sözlük türlerine yönelik metinler bulmak amacıyla araştırma yapınız. Araştırmanız sırasında yukarıdaki sorulardan yararlanabilirsiniz. Araştırma süreciniz boyunca gerekli gördüğünüz noktaları defterinize not alınız. Ulaştığınız kaynaklardan yeterli bilgiye erişemediğinizi düşünüyorsanız farklı kaynakları araştırmanıza dahil edebilirsiniz. Bir kelimenin anlamını merak ettiğinizde ilk başvurduğunuz kaynak ne olur? Bir sözlük acaba hangi bölümlerden oluşur? Sözlük türleri nelerdir? Bir kelimenin anlamını merak ettiğimde Türk Dil Kurumu'nun Türkçe sözlüğüne bakıyorum. Sözlük bir dilin veya dillerin kelime hazinesini, söz varlığını, söyleyiş ve yazılış şekilleriyle veren, sözcüğün kökünü esas alarak bunların başka unsurlarla kurdukları sözleri ve anlamlarını, değişik kullanışlarını gösteren yazılı eserdir. Ansiklopedik, kavramsal, örnekli, tek dilli, çok dilli, lehçeli, eş anlamlı, zıt anlamlı, etimolojik, argo, terimler, deyimler, atasözleri, mesleki terimler, karşılaştırmalı sözlükler bulunmaktadır.
Öğretmenimiz Karagöz adlı metinde bilgilerin nasıl düzenli ve mantıklı bir şekilde verildiğini, metindeki bilgilerin hangi alt başlıklar altında toplandığını belirlerken aşağıdaki sorulardan yararlanacak. Öğretmenimiz sesli düşünürken biz de onu can kulağıyla dinleyelim ve gerekli gördüğümüz yerleri notların bölümüne kaydedelim. Metinde bilgi veren varlık, durum veya kavramlar nelerdir? Metnin ilk bölümünde hangi genel bilgiler veriliyor? Açıklama detaylandırma bölümünde neler anlatılıyor? Sonuç bölümünde ana fikir nasıl özetleniyor ve hangi önemli bilgiler anlatılıyor? Notlarım: varlık, durum, kavramlar. Karagöz, Hacivat, günlük olaylar, tartışmalar, Türkçe, kelime oyunu, genel bilgi, Türk Halk Tiyatrosu'nun ve Karagöz oyununun geçmişi, açıklama, Karagöz açık sözlü, saf ve yemeğe düşkün, Hacivat akıllı, uyanık ve bilgili. Sonuç, Türk kültürüne özgü olan Karagöz oyunları seyircileri eğlendirirken aynı zamanda eğitir. Gelecek derse hazırlanalım. Geçmişten günümüze Türkçenin gelişimine katkıda bulunmuş isimleri araştırınız, araştırma sonuçlarınızı defterinize not ediniz. Kaşgarlı Mahmut, Yusuf Has Hacip, Yunus Emre, Aşık Paşa, Alişir Nevai, Necati Bey gibi büyük isimlerin ortaya koyduğu eserler Türk dilinin bir uygarlık dili olarak tarihte yer edinmesine büyük katkı sağlamıştır.